Şu anda izlediğiniz ve video boyunca izlemeye devam edeceğiniz tüm görüntüler yapay zeka ile üretildi. ChatGPT'yi geliştiren yapay zeka şirketi OpenAI on beş Şubat'ta Sora adını verdiği yapay zeka modellemesini duyurdu. Yazıdan video üretebilen Sora, diğer yapay zekalardan farklı olarak gerçeğe ilk defa bu kadar benzeyebilen görüntüler üretmeyi başardı. Yaklaşık bir dakika boyunca videolar oluşturabiliyor. Hareket halindeki fiziksel dünyayı, yani içerisinde bulunduğumuz bu ortamı çok iyi bir şekilde simüle etmişler. Bu tarz kelimeden videoyu oluşturabilen yapay zeka modellemeleri vardı fakat en gelişmiş modellemesini Sora'da görüyoruz. Kanalımdaki bazı videolarda yapay zeka ve geleceği konusunda küçük küçük değindiğim noktalar oluyordu. Bugün gelmiş olduğu noktayı baz alırsak korkmalı mıyız, umutlanmalı mıyız, mutlu mu olmalıyız pek kestiremiyorum. Birçok sektörü ve meslek grubunu şüphesiz yakından ilgilendiren bir olay. Özellikle film yapımı ve film yapımıyla uğraşan dijital içerik üreticilerini de oldukça yakından ilgilendiriyor. Kısa sürede üretmiş olduğu animasyonlar da animasyonla ilgilenen insanlar için hem endişe verici hem de bir açıdan umutlu. Kısa sürede ürettiği başarılı animasyonlar sayesinde de belki de şimdiye kadar uyarlanmayan birçok kitabı bu sayede izleyebiliriz. Sora aslında bir noktada hem yönetmen oluyor hem görüntü yönetmeni oluyor. Daha çok görüntü yönetmeni diyebiliriz. Çünkü direktifleri bizden alıyor, adımları. Oluşturabileceği şeyleri biz ona söylüyoruz. Yani bizim yönettiğimiz filmde Sora bir görüntü yönetmeni olabilirmiş gibi hissediyorum yapay zeka çerçevesi açısından. Buraya kadar çok fazla olumlu noktalardan konuştuk. Biraz da olumsuza geçelim. Modelleme üzerinde eksiklik ya da hatalar yok mu? Elbette ki var. Diğer modellemelerde olduğu gibi. Nedir bu hatalar? Mesela işte kedinin üç tane patisinin olması ya da işte insanın elinin böyle alkışlarken şu şekilde olması falan. Onları birazdan zaten izleyeceksiniz. Belki de şu anda konuşmamın üzerinde izliyorsunuzdur. Çeşitli aksaklıklar, tabii ki de eksiklikler mevcut. Örneğin çerçevelemede olsun, insanların boyunun eşit olmadığı aynı ortamda vesaire. Böyle durumlarda da hatalarını görebiliyoruz. Fakat bu birinci sürüm, yani daha bunun geliştirmeye çok açık olduğunu da bu noktada söyleyebiliriz. E, eminim ki ilerleyen dönemlerde de eksiklerini güncelleyerek devam edecekler. Sora'nın bir diğer özelliği de geçmişe çok yakın videolar üretmesi. Yani işte bin dokuz yüzlerin, bin sekiz yüzlerin tam o atmosferi, ortamı yakalayarak oraya en yakın görüntüyü sanki o yıllarda çekilmiş gibi üretmesi. Kısacası tarihi yeniden yazabileceğiz gibi. Ve yazılan şeylerin de dünyada nasıl gözüktüğüyle, nasıl oturduğuyla ilgili çok başarılı bir simülasyon gerçekleştirmişler. Şimdi gelelim biraz soru işaretlerine. Yapay zeka denilince çıktığı ilk günden gelmiş olduğu son noktaya kadar genelde soru işaretlerinin çoğu aynı. Nedir bunlar? Telif hakkı ne olacak ve bunun kötüye Kullanımı durumunda ne gibi sonuçlar olacak? Bu gibi şeylerin önüne geçebilmek için bir sistem geliştirmişler. Alanında uzman kişilerle bir takım oluşturmuşlar. Sora ile üretilen her videoya C iki P A yani meta standartında bir imza veri girişi olacak. Bu özelliği aslında bazı kameralardaki telif hakkı gibi de algılayabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, işte benim makinemde çekilen bir fotoğrafa bu fotoğrafı Berat Yüksel çekil-, çekmiştir diye bilgilerde info kısmında bunu görebiliyorsunuz. Birazcık bu özelliğe benzer bir özellik eklemişler. Yani işte internette viral olan bir video görüyorsunuz ama bu video yapay zeka mı yoksa gerçek mi buna karar veremiyorsunuz. Bu noktada bu işin önüne geçebilmek adına e, kaynağına indiğinizde bu videonun aslında gerçek olmadığını ve yapay zeka ile üretildiğini bu sayede öğreneceksiniz. Böylece dezenformasyon, yanıltıcı bilgi ya da işte kötüye kullanım gibi şeylerin önüne geçebileceklerini düşünüyorlar. Düşünüyorlar diyorum çünkü bu önlem basit bir önlem gibi duruyor. Yani diğer kötüye kullanım olaylarını da önüne geçebilecek mi? Şimdiden büyük bir soru işareti daha ekleniyor. Çok önemli bir konu da tabii ki de meslek gruplarını işinden edecek mi? Özellikle dijital içerik üreticilerin ve videograförlerin karşı karşıya kalmış olduğu çok büyük tehlike gibi de duruyor. Çünkü günlerce belki de haftalarca çalışmanın sonucunda ortaya çıkan bir eseri saniyeler içerisinde bu şekilde üretmek eminim ki çok fazla soru işaretini barındırıyor ve e, olumsuz tarafları daha çok gibi bana geliyor. Yani dolayısıyla bir noktadan sonra içerik üreticilerine belki de hiç gerek kalmayacak. Yani şirketlerin videograförler ya da işte içerik üreticilerle çalışmak yerine bu gibi yapay zekalarla çalışacağını şimdiden düşünebiliriz. Belki de çalışan çoktan var bile. Bu da birçok insanı kazancından ve işinden edecek gibi duruyor. Yapay zekayı inceleyen herkesin de ortak bir düşüncesi bu yapılanların neye göre yapıldığı, yani neye göre modellendiği, neyi esas aldığı. Çünkü New York Times geçtiğimiz günlerde bir haber yayınladı ve yapay zeka şirketine OpenAI'ya dava açacağını duyurdu. Dava nedeni de bizim haberlerimizle eğitildiği yönündeydi. Yani adamlar diyor ki işte kardeşim siz bizim haberlerimizi analiz ettiniz ve yapay zekanızı modellemenizi bizim haber, bizim haber sitemize göre, bizim oluşturduğumuz haberlere göre eğittiniz. Şimdiden bu davanın sonucu da tabii ki de merak konusu. Sora'nın oldukça başarılı drone çekimleri de oluşturduğunu görüyorsunuz. İşte böyle bir durumda asıl bu drone çekimlerin orijinalindeki kişinin telif hakkı ne olacak? Yani o videoyu elbette ki bir yere göre analiz ediliyor. Sadece yazıyla olacak iş değil. E, gerçek bir videoya, gerçek bir alana göre analiz ediyor. Bu analiz sonucunda da işte yapay zeka dediğimiz olay ortaya çıkıyor ve kendine yazmış olduğumuz prompt komutları sonucunda ortaya bir şey çıkarıyor. İşte bunun gerçek olan sahibine ne olacak? Şimdiden merak konusu. Tabii ki de insanlığın ve insanların bir noktadan sonra böyle bir modellemelerle yarışamayacağı çok aşikar. İnsanları geçtim, Artık bu modellemeler, hatta bunları üreten şirketler birbirleriyle yarışır hale geldiler ve rekabet günden güne de kızışıyor. İşte korkutucu durum da bu noktada başlıyor. Trilyonlarca dolar yatırımın elbette ki bir karşılığı olmalı. Peki bu karşılık ne olacak? Yine bir soru işareti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapay zekanın gelmiş olduğu nokta sizce de korkutucu mu? Görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.